Mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün sizlere çok güzel bir paket hazırladık. Bir kavanozu yüz T L olan bu bal deresinden şu dakikalarda ekran üzerindeki numaraları aradıktan sonra sizlere bir kavanoz fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk hiç değil, tam tamına beş kavanozunu sadece yüz T L'ye gönderiyoruz. Ve siz bu güzel ballara sahip olmak için kesinlikle ve kesinlikle yoğun bir şekilde arıyorsunuz. Çünkü hem kendinize hem de sevdiklerinize bu balı alabiliyorsunuz. Bal deresi yüz yirmi sekiz noktada doğal bir şekilde tamamıyla çiçek özlerinde arıların vızır vızır çalışmış olduğu bir ortamda bir bal elde ediyor. Ve bu balları sizlerin sofrasına kadar ulaştırıyoruz. Hiçbir şekilde tedirginliğiniz olmasın. Almış olduğumuz tüm balları analizden geçirerek tamamıyla Türk Gıda Kodeksine uygun olan balları sizler için ayıklayıp sizler için bu balları üretime alıyoruz. Ve biz sizlerin sofrasına gönderirken tüm aşamaları geçirmiş oluyoruz. Ballarımızın üzerinde üretim izninden tutun, üretim tarihine kadar her şeyi yazılıdır. Ve kendimize özel bir kavanozumuzla biz sizlere gönderiyoruz. Siz bu balları gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz. Aynı zamanda iki bin on bir yılında da iki tane ödül aldığımızdan dolayı biz gönül rahatlığıyla sizin çocuklarınıza da balı tavsiye ediyoruz.
Süper bir şey.
Süper bal.
Gerçekten çok çok güzel.
Süper. Harika ve ben bal kullanıyorum. Petek balı ama onun yerini doldurmuyor, çok güzel.
Samimi olarak söyleyeyim, çok güzel. Bak sabahleyin de evden çıkarken bal yedim ben. Bunun tadı bambaşka. Gerçekten güzel, bu çok güzel.
Gerçekten boğaz yapma olayı yok yani. Çok, hari- evet, harika olarak. Ya bunu herkese tavsiye ederiz yani.
Bir boğazımdan kesin görün, boğazım açıyor mu? Harika. Biz deyirik yaxşı, siz deyirsiniz güzel.
Çok mükemmel.
Beğendiniz değil mi?
Çok beğendim.
Güzel.
Tadı?
Yapma yok ya, tamamen sade yani. Şekersiz herhalde.
Şekersiz saf bir bal.
Çok saf.
Bal deresi.
Güzelmiş yani tadı.
E, afiyet olsun.
Aldınız mı?
Evet aldık.
Memnun musunuz?
Çok güzel. Kızım için aldım ben. Muhteşem valla. Çok güzel.
Süper süper. Oo süper, çok güzel.
Yurt dışına geliyorum. sekiz kilo sipariş verdim. Alıp yurt dışına gönül rahatlığıyla yiyeceğim.
Bakın ve ballarımızı alın, afiyetle yiyin diyoruz. Bir kavanozu yüz T L olan bu bal deresinden sizlere bir kavanoz fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk hiç değil. Tam tamına beş kavanozunu göndereceğiz ve sadece yüz T L ödeyeceksiniz. Kim demiş olmaz? Bal gibi olur ama bal deresi olur. Bal deresi balları milyonlarca çiçek özlerinden elde edildiğinden dolayı içerisinde yoğun bir şekilde vitamin ve mineral bulunduruyor. Siz bu balları yiyeceksiniz ve sağlıklı bir yaşama merhaba diyeceksiniz. Bir kavanoz fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, Tam tamına beş kavanoz veriyoruz. Kim demiş olmaz? Bal gibi olur. Ve sadece yüz T L ödüyorsunuz. Hiçbir şekilde bu kampanyayı kaçırmayın ve şu dakikalarda aramaya başlayın. Ama yoğun bir şekilde arayın. Hem kendinize hem de sevdiklerinize bu balı almış olun. Afiyet olsun. Bal deresi balın ta hiçbir şekilde bu kampanyayı kaçırmayın ve ekran üzerindeki numaraları yoğun bir şekilde aramaya devam edin. Herkes birbirine haber versin. Çünkü böyle bir kampanyayı hiçbir kimse yapamaz. Sadece Bal Deresi yapar.
Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki yedi yüz beş kırk dört kırk dört.
Muhteşem valla. Çok güzel.
Yurt dışına geliyorum. sekiz kilo sipariş verdim. Alıp yurt dışına gönül rahatlığıyla yiyeceğim. Balderesinde hakiki bal olduğuna inanıyorum ve eminim yani. Herkese tavsiye ediyorum.
Bir kavanoz fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, tam tamına beş kavanoz veriyoruz. Kim demiş olmaz? Bal gibi olur. Ve sadece yüz T L ödüyorsunuz. Hiçbir şekilde bu kampanyayı kaçırmayın ve şu dakikalarda aramaya başlayın. Ama yoğun bir şekilde arayın. Hem kendinize hem de sevdiklerinize bu balı almış olun. Siz bu balları yiyeceksiniz ve sağlıklı bir yaşama merhaba diyeceksiniz. Her sabah unutmadan bir kaşık da olsa bal yiyin, ondan sonra evinizden çıkın.
Herkes kaliteli, halis bal yesin diye beş kavanoz balderesi balı sadece yüz lira. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki yedi yüz beş kırk dört kırk dört. Yılın kampanyası ayağınıza geldi. Bu kış ayaklarınız üşümeyecek.